Selamlar, ben Semih. Bugün büyük mücadele 9'a 0 gidiyorum ve oyundaki en güçlü ayna destelerinden bir tanesini oynayacağız. Gördüğünüz gibi deste bu. İskelet Kral'ın diğer kartlarla sinerjisi çok yüksek bu destede. Hemen videomuza geçelim. Videoya başlamadan şunu söylemek istiyorum. İskelet Kral yerine pek bir kart koyulmuyor bu destede. Evet, garip bir başlangıç yaptı rakibimiz. Şöyle gücümüzü toplayalım. Normalde diğer destelerde İskelet Kral yerine Kara Prens falan ekleyebiliyordunuz ama burada İskelet Kral'ın özelliği çok önemli. Dart Goblin güzel temizliyor. Rakip köstebek destesi oynuyor bu arada. Evet, rakibin Valkyrie varmış. Özelliğimiz boşa gitti diyebilirim. Evet, sıkıntı var. Kule takası gitmemiz lazım. Orada kule takası yapma kararı vermemiz çok önemli bir karardı. Ama şu anlık başarılı gidiyoruz. Köstebek için İskelet Kralı elimde tutmam gerekiyordu. İskelet ordumun elimde olmayınca köstebek kuleme vuracaktı. Ben de kule takası yapayım dedim. Şimdi Valkyrie doğrudan İskelet Kral atmayacağım. Bir bakalım arkasına bir şey atacak mı? Bu tarz ataklarını tutarsak, ardından güzel bir hata çıkarsak maçı kazanabiliriz. Ve Dart Goblin solda çalışıyor. Bombacı arkadan değil de Dart Goblin atsa daha mantıklı olurdu bence. Ama kendi kararı. Felaket Kulesi'ni çıkardı. 5x oraya gerekli miydi bilmiyorum artık. Ama iskelet fisiyle vurabiliriz. Serserileri sola doğru atıyorum. Alev topu atmasın diye. İskelet orduma da pek bir cevabı yok. Aynalı fıçı atacağım. Şu kartları geçsin birazcık. Aynalı fıçı bu arada çok fazla vuruyor. Biraz hasar almış olabiliriz ama biz daha çok vurduk. Şimdi iskelet kralımız da var. Hem de özelliği full dolu.
Evet, Valkyrie bayağı iş yapacak orada. Şöyle bir savunmaya daha kurulurken, o saldırırken ben de saldıracağım, baskı kuracağım. Ki tüm iksirini kullanamasın. Alev topu, aynı alev topu atacağım. Kaç vuruyor bakayım? 250. Gördüğünüz gibi aynalı alev topu atarak maçı bitirmiş olduk. Roket kadar vuruyor herhalde iki tane alev topu, artık bilmiyorum. Ve ikinci maçımızdayız. Ayna birazcık oyunu karışık hale getirdi diyebilirim. Çünkü bizim dikkat ettiğimiz şeyler genelde çıkardığı kartlar vesaire. Ama bir kartı çıkardığına tekrar atabiliyor. Ve bu gerçekten kafa karıştırıyor bazı noktalarda. Bedavayla topu hasarı vurduk. Güzel. Mesela adam fıçımızı tutuyor. Tekrardan fıçı gönderiyoruz. Gerçekten rakip için sinir bozucu bir şey. İskelet kralı atmadım, zaten güçlü madencisi kesecektir. Bir de serserler iki tarafa ayrıldığı için hani ters tarafa çekerse öldürebiliriz. Zehir varmış destesinde. Bizim için birazcık sıkıntı olabilir. Çok değil. Şöyle önüne iskelet fıçısı atacaktım ama atamadım. Tomruk attı. Hazır çıkarmış tomruğunu basalım. Özellikle topluyoruz. Bu adamın Valkyrie yok. Güçlü madencisi var. O yüzden özelliğimiz bir tık diğer maça göre daha çok çalışacaktır. Yalnız biraz agresif oldu sanki. Basalım özelliği. Evet, yarasaları var. Gene bayağı vurduk. Hala vuruyoruz. Güzel. Şimdi güçlü madenciyi terse çekebilir. Ortadan dart atıyorum o yüzden. Bu adam da duvar yıkıcılar oynuyor. 13 seviye dart kulesinde. Ya bu dartı bazen seviyorum gerçekten. İskelet ordusu şimdi atağa da çıkacak. Büyülü okçu ters tarafa attı. Ona iksir harcamayacağım. Boşuna kule canlarını eşitleyeceğim. Bazı arkadaşlar soruyor neden kule canlarını eşitliyorsun diye. İksir tasarrufu için diyebiliriz. Şöyle fıçımızı atalım. Tomruğunu bir çıkarsın. Tekrardan fıçı atacağız. 13 seviye fıçı gidiyor. İşte bahsettiğimde bu. Tomruğunu çıkardı tekrardan. Fıçı attım. Gene geldi fıçı.
Eminim rakip bana şu an sinir olmuştur. Şimdi fıçı ayna fıçı yapacağım. Tom mu çıktı? Az da olsa vurduk. Şimdi geliyor üstümüze. Bu atakta bitirir miyiz? Evet, iki tane alev topu atmamız lazım. Ayna ile beraber atacağım alev topunu. İksirim de olsun. Ve maçı bitirdik. 11'e 0 gidiyoruz. Kazanırsak büyük mücadele sandığını açacağız. Bu arada ben bu galibiyeti gelene kadar sürekli karşıma birinci golem geldi. Bu destenin antileri diyebilirim çünkü destede bina yok. Hani tank öldürücü, elit barbar, mini pekka onlar da yok. Zorlandım diyebilirim oyunculara karşı. Ve şimdi final maçımızdayız. Fıçıyı tabii ki de köşeye doğru atıyorum. Bilmeyen varsa söylüyorum, kasırgası varsa böyle attığınızda zor çekiyor. Evet, barbar vali varmış. Rakibin barbar vali varsa fıçınızı bir tık sağa bir tık sola atarak rakibinizi kandırabilirsiniz. Tabii rakibiniz yerse. Şimdi sol tarafta altın şövalye var. Özelliğini basabilir. Güzel. Cehennem ejderi fıçıya baksın. Evet, üstümüze gelen bir mega şövalye var. Zor bir defans bizi bekliyor. Şöyle serseri atalım zıplatmadan. Alev topu güzel. Bir tık sağ attım fıçıyı. Evet, rakibimiz ortalamanın üstünde bir oyuncu, onu fark ettim. Hala şaşırıyorum o mega şövalye atan nasıl tuttuk. Gerçekten fena gelmişti. Serseriler kartı da fena değil aslında. Önde tank, arkada okçular. Şimdi aynalı fıçı atabiliriz, zaten valilden çıkardı. Evet, binam yok. Neyse, iskelet ordumuz tutar herhalde.
Evet, Mega Şövalye geliyor. Hiç özelliğini basmayacağım. Şu an her türlü iksire ihtiyacım var. Gene serserime güveniyorum. Zehri var. Tamam, bu sefer kolay tuttuk. Özelliğimizi fullüyoruz. Çok güzel. Şöyle tersten atak yapacağım çünkü Mega Şövalye atıyor. Çift tarafı saldıralım. Arkaya doğru atıyorum Mega Şövalyesi için. Çok güzel. Kulesini aldık. Gördüğünüz gibi bir hamle bile maçı kazandırdı bize. Gerçekten temiz bir maçtı. Bir basit stratejinin bile ne kadar maçı değiştirebileceğini görmüş olduk bu şekilde. Ve şimdi geldik sandığımıza. Kolay bitirdim nedense. 12'ye 0 bitirdik. Hiç kaybetmedik bile. Bu deste alt kupalarda biraz zorlayabilir. Çünkü bir sürü golem oynayan var. Binici oynayan var. Ve tabii ki de sandıktan çıkan kartları yorumlayacağım. Dev kartı çok ana bir kart. Yani dev mezarlıkla, dev kıvılcımla, dev çift prensle kullanılabiliyor. Esnek bir karttır. Evet, köstebek kartı da maxlanabilir bir atak kartı. Ben köstebekçi olacağım diyorsanız maxlayın. Felaket Kulesi madenci kontrol ve bait destelerinde kullanılıyor. İksir golemi çok sevmem, önermem de. Yani çok güçlü değil. Goblin çetesi yerine korumaları bıraktı. Dart Goblin'i evet bait destelerinde kullanılıyor dediğim gibi. Görüyorsunuz zaten bu videoda gördük ne kadar güçlü olduğunu. Fişekçi bir tek biniciyle kullanılıyor. Bu aralar pek metada değil diyebilirim. Ama inanılmaz güçlü bir kart. Rakibin büyüsü olmadığında <laughs> fırın kullanılmıyor, üzgünüm. Minyon sürüsü havan desteğini kullanılıyor. Bazen maçı çevirecek hamleler yaptırabiliyor size. Çarpma kartı da ağır destelerle oynanıyor genelde. Dev Goblin Kıvılcım dışında hiçbir yerde kullanılmıyor şu anda metada. Elektrojı golem destelerinde çok kritiktir. Ve iksir goleminde kullanılıyor. Onun dışında kullanılmıyor. Ve videoyu da burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.